Küçük tırtıl Tırtık, yemyeşil yaprağında neşeyle gezinir, yaprakları afiyetle yer. Tırtık gökyüzüne bakar, özgürce süzülen kelebekleri hayranlıkla izler. Bir gün Bayan Uğur Böceği Tırtık'ın yanına gelir, nazikçe gülümser. Bayan Uğur Böceği, Tırtık'a dönüşümün güzel bir macera olduğunu anlatır. Tırtık heyecanla yeni macerasına hazırlanır, etrafına bakınıp durur. Sonunda güvenli bir kozaya sarılır, kalbi umutla çarparak uykuya dalar. Günler geçer, koza yavaşça çatlamaya başlar, içinden ışık sızar. Tırtık, rengarenk kanatlarıyla yepyeni bir kelebek olarak ortaya çıkar. Yeni kelebek Tırtık, gökyüzünde sevinçle süzülür, hayali gerçek olmuştur. Tırtık, eski yaprağının üzerine nazikçe konar, Bayan Uğur Böceği'ne gülümser.